İzotop, izoton, izobar ve izoelektronik taneciklerin özelliklerine bakacağız. İzotopla başlayalım. Atom numarası aynı, kütle numarası farklı olan atomlara izotop atom ismi verilebiliyor. İzotopta son harf olan P harfinden proton sayılarının aynı olması gerektiğini düşünebilirsiniz. Bunların grafikleri şöyle olacak. Mesela nötron sayısı ve proton sayısı grafiği verilirse burada proton sayısının değişmediğini, nötron sayısının değişebileceğini grafiklerden yorumlayabileceğiz. Aynı zamanda atom numarası, kütle numarası grafiklerinde de şöyle gördüğünüz üzere atom numarasının değişmediğini göreceğiz. Elementlerin çoğunun doğada birçok izotopu var. Çok popüler olan hidrojen. Hidrojenin 1, hidrojen 2, hidrojen 3 yani hidrojen, döteryum ve trityum olarak 3 tane izotopu bulunacak. Karbon atomunun izotopları karbon 12, karbon 13 ve karbon 14 şeklinde izotopları olacak. Şurası 6 olacak çünkü proton sayıları aynı. Karbon 6, karbon 6, karbon 6 ancak kütle numaraları farklı oluyor. İzotop atomların özelliklerine bakalım. Atom numaraları aynı, periyodik cetveldeki yerleri aynı, nötron sayıları farklı, kütle numaraları farklı, çekirdek yapıları farklı, çekirdek kütleleri farklı, fiziksel özellikleri farklı, elektron sayıları farklı olabiliyor, aynı da olabilir, onu söyleyelim. Çapları aynı, nötronun çapa etkisini ihmal ediyoruz burada. Kimyasal özellikleri aynı, hidrojenin izotopları hariç bu özel bir durum. Hidrojenin izotoplarının kimyasal özellikleri farklı olacak. Aynı element ile oluşturdukları bileşiklerin formülleri, kimyasal özellikleri aynı. Bir taneciklerinin kütleleri ve fiziksel özellikleri farklı olacak diyelim. İzotop atomların doğada bulunma yüzdeleri farklı. En kararlı izotopun doğada bulunma yüzdesi en fazla olacak diyelim. Bir elementin izotoplarının yüzdelerinden ortalama atom kütlesi nasıl hesaplanır ona bakalım. Elementler doğada izotoplarının karışımları halinde bulunuyor. İzotopların da kütle numaralarının farklı olduğunu söyledik. İzotopların doğada bulunma yüzdelerinden bir elementin ortalama atom kütlesi hesaplanabiliyor. Birinci iki tane izotopu veya daha fazla izotopu olan bir elementin Doğada bulunma yüzdeleri ile kütle numaralarını, izotopun kütle numarasını çarpıp hepsini toplayıp 100'e böldüğümüz zaman ortalama atom kütlesini elde ediyoruz. Mesela buraya bakacak olursak klor doğada %25 ve %75 oranında iki izotopu 37 ve 35 izotopu şeklinde bulunuyormuş. Burada klorun 37 bulunan yüzdesini 25 ile 37'yi çarpıyoruz. %75 bulunan 35 olan izotopunu çarpıyoruz ve 100'e bölüyoruz. Buradan klorun ortalama atom kütlesi karşımıza çıkıyor. İzoton taneciklere bakalım. <coughs> Nötron sayısı aynı, proton sayısı farklı olan taneciklere izoton diyeceğiz. Burada da yine son harf olan N'den nötron sayılarının aynı olduğunu söyleyebiliriz. İzoton atomlar proton sayıları farklı olduğu için farklı atomlar ve bundan dolayı da kimyasal ve fiziksel özellikleri farklı olacak. Grafiklerinde de nötron sayısının aynı olmasına dikkat edeceğiz. Proton sayıları değişebilir. A ile B'nin izoton tanecikler olduğunu söyleyebiliriz. İzoton tanecikleri örnek bakalım. Sodyum, magnezyum proton sayıları farklı ama nötron sayıları aynı ve kütle numaraları da farklı. Fosfor ve kükürt görmüş olduğunuz üzere nötron sayıları aynı ama kütle numaraları proton sayılarından dolayı farklı olacak. İzobar tanecikler nötron sayıları ve atom numaraları farklı. Kütle numaraları aynı olan atomlara izobar atom ismini veriyoruz. Bunların da kimyasal ve fiziksel özellikleri farklı olacak. Grafiklerini verecek olursa nötron ve proton sayısı arasında şöyle bir eşitlik olmadığını göreceğiz. Şöyle bir grafiğin, azalma grafiğinin olduğunu göreceğiz ve kütle numarasının da değişmediğini yorumlayacağız. Proton sayısı artsa bile kütle numarası değişmiyor. Gördüğünüz üzere kalsiyum 40, argon 40. Bunların kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı. Bunlar izobar tanecikler olacak. Şöyle gösterelim. Şurası izobar olacak. Aynı zamanda şurada gördüğünüz üzere karbon ve azotun da kütle numaralarının aynı olduğunu görüyoruz. Proton sayılarının da farklı olduğunu görüyoruz. İzoelektronik taneciklere bakalım bir de. Elektron sayıları ve elektron dağılımları aynı olan taneciklere izoelektronik tanecik diyeceğiz. Burada da kelimenin içinde elektrondan elektron sayılarının aynı olduğunu yorumlayabiliriz. İzoelektronik taneciklerden en az biri iyon halinde olmalı. Bu önemli bir bilgi.
İzoelektronik taneciklere örnekler verilmişiz. Burada elektron sayılarının 10, gördüğünüz üzere birisinin katyon, birisinin anyon, birisinde nötr olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Yani taneciklerden bazıları iyon olmak zorunda. İzoelektronik taneciklerin proton sayıları farklı olduğu için kimyasal ve fiziksel özellikleri de farklı olacak. İzoelektronik taneciklerden proton sayısı büyük olanın birim elektron başına düşen çekim kuvveti büyük olduğundan dolayı çapının küçük olduğunu söyleyebiliriz. Allotrop kavramına bakalım. Aynı elementin atomlarının farklı sayı ve dizilişte bir araya gelerek oluşturdukları maddelere allotrop ismini veriyoruz. Oksijenin allotropları oksijen gazı ve ozon gazı şeklinde. İkisi de sadece oksijenden oluşuyor ama birisi ikili oksijen atomlarının bir araya gelmesiyle, diğeri de 3 oksijen atomunun bir araya gelmesiyle oluşuyor. Farklı bir diziliş söz konusu. Grafit ve elmas karbonun popüler allotropları. Grafitte altıgen halkalar ve aralarında bir boşluk olduğunu görüyoruz. Elmasta ise daha düzenli tetrahedral, düzgün dört yüzlü bir yapının olduğunu şu şekilde bakın dört yüzlü bir yapının sürekli tekrar ettiğini görüyoruz. Grafit de elmas da sadece karbon atomlarından oluşuyor. Yani şuradaki gösterilen küçük noktaların hepsi karbon ama birbirlerine farklı bağlandığından dolayı birisi grafit yani kalem ucu olurken diğeri elmas, değerli bir maden oluyor. ASO tanecikleri izoelektronik olduğuna göre X, Y, Z değerlerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Hemen şöyle ben bir daha yazıyorum. A15X, S20Y, O da Z olacak. Şurası 17. Birinin elektron sayısını proton sayısına eşit diyelim. Mesela şuna 15 diyelim. Hatta şöyle farklı renkle yazayım. Bunu ben kendim belirliyorum. İstiyorsanız S'yi nötr, oksijeni O'yu nötr yapabilirsiniz. Oksijen değil. Şöyle 15 dedim. O zaman X 0 oldu. İzoelektronik olduğundan dolayı 15 dedim. 15 ile neyi toplarsam 20 yapar. Burası artı 5 oldu. Yani Y'de, hatta şöyle yazarsam daha güzel olacak. Y'de artı 5 olarak karşımıza çıktı. Şuraya da yine 15 yazdım. Ne ile 15'i toplarsam 17 yapar. O zaman Z değerinde artı 2 olarak buluyorum. Büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Y büyük, Z büyük, X şeklinde bir sıralama yapabiliriz.
Şu soruya bakalım. Tek atomlu ASOW taneciklerinin proton, nötron, elektron sayıları verilmiş. Buna göre yargılardan hangileri yanlıştır demiş. S ve W birbirinin izotopudur. S ve W'nun proton sayıları aynı mı? Aynı. Nötron sayıları farklı mı? Farklı. O zaman izotoptur, doğru. A ve O izoelektronidir. A ve O'ya bakacak olur isem elektron sayılarının aynı, proton sayılarının farklı olduğunu görüyorum. Bu doğru olacak. A ve W birbirinin izotonudur. A'nın nötron sayısı 20, W'nun nötron sayısı 20. Bu da doğru olacak. A ve O birbirinin izobarıdır. Yani kütle numaraları aynı olacak diyor. A'nın kütle numarası 40 olacak. 20 artı 20'den 40 geliyor. Oksijene, O'ya bakacak olursak 19 ve 21 toplarsak bu da 40 olacak. İzobarıdır. Bu da doğru oluyor. A ve O'nun iyon yükleri birbirine eşittir diyor. Hemen bakalım. A'yı şöyle çizelim. A'nın proton sayısı 20. A'nın elektron sayısı 18. Hemen yazıyorum. Proton sayısı 20, elektron sayısı 18. O zaman yükü artı 2 olacak. O'nun ise proton sayısı 19, elektron sayısı 18, O'nun yükü ise artı 1 oluyor. O zaman yükler birbirine eşit değil. Cevabımız Edirne olacak. 37. soruya bakalım. Proton sayıları, nötron sayıları, fiziksel özellikleri, kimyasal özellikleriyle alakalı bilgiler vermiş. Bu tabloya göre aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkartılamaz demiş. Fiziksel özelliklerinin aynı olması için proton ve nötron sayıları aynı olmalı. Evet doğru. Proton, nötron, elektron hepsi aynı olması gerekir. Kimyasal özellik proton sayısı ile ilişkili ve elektron sayısı ile ilişkili. Bu da doğru. Nötronun tek başına fiziksel ve kimyasal özellik üzerinde etkisi yoktur. Evet, nötronun kimyasal özellik üzerinde bir etkisi yok. Fiziksel özellikte de yine tek başına bir etkisi olmayacak diyebiliriz. Farklı atom numarasına sahip elementler izotop olamazlar. İzotop olabilmesi için proton sayıları yani atom numaraları aynı olmak zorunda. İki atomun kimyasal özelliğinin aynı olması için proton ve elektronun aynı olması gerekir. Bu da doğru bir ifade oluyor.
ASO taneciklerini vermiş. Nötron sayılarını, elektron sayılarını vermiş. Bakalım hemen. A ve O izobardır. Hemen A'nın yükünü yazdım. A'nın nötron sayısını yazdım. A'nın elektron sayısını yazdım. 18 ile eksi 1'i topladım. 17 buldum. 17 ile de 18'i topladım. 35 kütle numarasını buldum. O'ya bakacak olur isek O eksi 2, nötron sayısı 19 ve elektron sayısı da 18. 18 ile eksi 2'yi toplarsam 16, 16 ile de 19'u toplar isem 35 buluyorum ve izobar olduğunu, yani kütle numaralarının aynı olduğunu görüyorum. S ve O izoelektroniktir demiş. S ve O'nun elektron sayılarının aynı olmadığını görüyorum. O zaman izoelektronik değiller. A ve S birbirinin izotopudur. Proton sayıları aynı mı? Hemen ona bakalım. A'yı bulmuştuk zaten. S'nin proton sayısını bulalım bir de. S'nin nötron sayısı 19. S'nin yükü artı 7. S'nin elektron sayısı 10. 10 ile 7'yi topladığım zaman da burada proton sayısının 17 olduğunu görüyorum. A'nın da 17 idi. O zaman izotoptur diyebilirim. Proton sayıları aynı olduğundan dolayı yanlış olan 2 olacak. Cevabımız Bursa oluyor. Evet, 39. soruya bakalım. 2014 LYS'de çıkmış bir soru. Atom ve iyon çiftlerinden hangisi izoelektroniktir diye bize sormuş. Fosfora bakacak olursak eksi 3 yüklü 15. Eksi 3 ile neyi toplar isem elektron sayısı şuraya yazılıyordu. 15 eder. Şuraya o zaman 18 yazmam gerekecek. 18 ile eksi 3'ü topladığınız zaman 15 değerini elde ediyorsunuz. Argon nötr olduğundan dolayı elektron sayısı 18 olacak. İkisinin de elektron sayısı aynı olduğundan dolayı bunlar izoelektroniktir diyebiliriz. Diğerlerine de bakalım. Cevabımız Adana oldu. Oksijenin elektron sayısı 10, klorun 17, bunlar olmadı. Sodyum 11 nötr olduğundan dolayı. Magnezyum 10 olacak. 10 artı 2 12 yapıyor çünkü. 10'a 11 olduğundan dolayı bunlar da izoelektronik değil. Eksi 2 ile neyi toplarsam 16 yapar. 18 diyorum. Artı 5 ile neyi toplarsam 15 yapar. 10 yazıyorum. 10'a 18, bu da olmadı. Şurası 10 oldu. 10 ile 3'ü toplarsam 13. 16 ile de 0'ı toplarsam 16 yapıyor. 16'ya 10, bu da yine izoelektronik olmuyor.
2012 LYS atom numarası 1 olan hidrojenin elementin 3 izotopu hidrojen, döteryum ve trityumdur. Hangisi yanlıştır? Döteryum izotopunun çekirdeğinde bir nötron vardır. Evet, göreceğiniz üzere döteryum 1'e 2 idi. Burada bir tane nötronun olduğunu görüyoruz. Trityum izotopunun çekirdeğinde 3 nötron vardır. Hemen yazalım şöyle 1'e 3 ve burada 2 nötronun olduğunu görüyoruz. Cevap bu. Yanlış olan. Trityum izotopu radyoaktif, döteryum ve hidrojen ise radyoaktif değildir. Hidrojen izotopunun çekirdeğinde nötron yoktur. Doğru. Hidrojen 1'e 1'di. Nötronu olmayacak. Döteryum izotopunun oksit bileşiği döteryum oksit ağır su olarak adlandırılabiliyor. Bu da doğru olacak. 41. soruya bakalım. Tek atomlu olduğu bilinen X, Y, Z taneciklerinden elektron ve proton sayıları grafikteki gibidir. Buna göre yargılardan hangisi doğrudur? X bir anyondur demiş. X'in hemen şöyle bir grafiğin üstüne grafik doğru orantıyı veriyor. Gördüğünüz üzere A'ya A değeri, B'ye B değerini veriyor. Yani grafik üstünde proton sayısı ve elektron sayısı aynı olduğundan dolayı bu taneciklerin nötr olduğunu söyleyebilirim. X'te ise gördüğünüz üzere proton sayısı daha büyük. Proton sayısı elektron sayısından daha büyük olduğundan dolayı bu bir katyon olacak. Gördüğünüz üzere A'ya A olsaydı elektron sayısı eşit proton sayısına nötr oldu Z gibi. Ama elektron sayısı sabit, proton sayısı artıyor. O zaman bu katyona örnek olacak. Bu yanlış oldu. Z pozitif yüklü bir iyon. Hayır, Z'nin nötr olduğunu söyledik. Y ve Z birbirinin izotopudur. Eğer proton sayıları aynıysa izotopudur ama birinin A, birinin de proton sayısı B, onun için izotop olmayacak. X ile Y aynı elementtir. X ile Y aynı element olabilmesi için proton sayılarının aynı olması lazım. Gördüğünüz üzere proton sayıları aynı. Bunların elektron sayıları farklı. O zaman X ve Y aynı elementtir. Farklı yüklü taneciklerdir diyebiliriz. Z'nin atom numarası Y'ninkinden fazladır. Z'nin atom numarası bu. Y'nin atom numarası da bu. Yani B, Y'nin proton sayısı, A da Z'nin proton sayısı. A'nın daha küçük olduğunu görüyoruz. Onun için azdır olması gerekirdi. Bu da yanlış olacak.